Yaklaşık 15 yıl önce hobi olarak başlamış olduğum işi günden güne her zaman severek yaptığım için sürekli geliştirme, araştırma yaptım, Ar-Ge yapıyorum. Öncelikle ahşabı sevdiğim için bu işe yöneldim. Yani hem insana rahatlık veriyor psikolojik olarak, kafayı rahatlatıyor. Hem de sevdiğim için çok seviyorum ahşabı. Ahşapla uğraşmayı, yeni bir şeyler geliştirmeyi çok seviyorum. Kendim tamamen bu öğrenme aşamasında bütün Ar-Ge çalışmalarım falan kendime aittir. Kendim birebir tasarlayarak, uygulama yaparak, işte deneme yanılma yöntemleriyle bu işi başardım. Buradaki yaptığımız işlem ahşabı alıp işte kurutmadan işleme sürecine kadar ki belli bir zamanları aştıktan sonra biz burada ahşap sunumluk, çerezlik, işte aşktır, lovedir, hediyelik eşyalar, kesme tahtaları, şef tahtaları, bu gibi şeyler, ürünler üretiyoruz. Bunların dışında da özel tasarımlar da üretiyoruz. İşte kişiye özel tasarımlar, insanların birbirine hediye edebileceği, ofis ortamlarında, ev ortamlarında kullanabilecekleri aksesuarlar üretiyoruz. Ahşap genel olarak sağlam bir malzemedir. Sağlık açısından çok çok önemlidir. Kullandığımız ürünler tamamıyla sağlık açısından hiçbir sakıncası yoktur. Kullandığımız yağlara kadar doğaldır. Yapıştırma sistemimiz de zaten en son teknolojiyle yapıştırıyoruz yapıştırma sistemimizi ve bunları yurt dışına gönderiyoruz. Almanya, Fransa, İtalya, İsveç, Kuzey Irak olmak üzere birçok ülkeye gönderiyoruz. Endüstriyel artık makineleri kullanmaya başladık. Bunun yanında bizim de kendi geliştirmiş olduğumuz Ar-Ge'miz, Ar-Ge aşamasında şu anda manuel olarak yapmış olduğumuz bir makinamız var. Kendimiz yapıyoruz. Bütün tasarımları bana aittir. Kavanoz kapağı ve çay tabağı üretimi için bunu yapıyoruz. Şu anda geliştiriyoruz.
Sağlıklı ürünler, insan sağlığına hiçbir zararı yok. Tahtadan yapılıyor. Gerçekten çok güzel. Ben hayran kaldım buradaki ürünlere. Ve buradan İsviçre'ye, İtalya'ya, Fransa'ya, Kahramanmaraş'tan gönderilmesi de benim için onur verici bir durum.